Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Hep beraber başladığımız Sıfırdan Excel öğreniyorum temel ve orta seviye Excel derslerinin son bölümündeyiz. Derslerin devamının gelmesi için ve bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda videolara yapacağınız beğenileri ve yorumları heyecanla beklediğimi de hatırlatmak isterim.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine Excel'in güzel bir özelliğinden bahsedeceğim. Etkilenen veya etkileyen özelliği. Bunları nasıl fark edebiliriz? Nasıl izleyebiliriz? Örneğin böyle bir tablomuz var. Daha önceden bu tablo üzerine bir işlem yapmıştık arkadaşlar. Bu işlemde neler yapmıştık? Onları fark edebilmek için nasıl bir yol izleyebiliriz? Örneğin bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir formülümüz varmış. Burada bir formülümüz varmış. Burada bir formülümüz varmış. Ama birçok formülü şu 20 değerinden ve %5 değerinden yola çıkarak değiştirmişiz. Bakalım nasıl yapmışız arkadaşlar bunu. Ben buraya çift tıklatırsam ne oldu arkadaşlar? Burada hiçbir veri yok. Burada sadece bir değer var. Ben buradan hiçbir şey göremiyorum. Ama buraya bağlı formüller var. Bunları görmek için arkadaşlar öncelikle hücremi seçiyorum. Ardından yukarıdaki sekmelerden formüller sekmesini seçiyorum ve formül denetleme kısmındaki etkilenenleri izle kısmına tıklatıyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Burada 20 değerinden etkilenen bütün hücrelerin hepsini bana görmüş olduğunuz gibi tablomda göstermiş oldu. Hepsine bir ok işareti çıkartarak işte buradaki 40 değeri, 30 değeri gibi bunlar bu 20 değerinden etkilenmiş dedi. Okları kaldır deyip bu özellikten kurtulabiliriz. Aynı şekilde buradaki %5 değeri için bir kontrol yapalım arkadaşlar. %5'in üzerine tıklattım. Etkilenenleri izle dediğimde bakın bu sefer de iskontolu tutarlar sütunundaki bütün hücreleri gösterdi bana arkadaşlar. Evet.
Peki aynı anda ikisini birden gösteriyor mu? Tabii ki 20 ile ilgili etkilenenleri izle dediğimde ikisini de bana göstermiş oldu. 20 ile ilgili etkilenen, 20 rakamından etkilenen bütün hücreler artı stok hücreleriymiş. %5'leriyle ilgili etkilenenler ise iskontolu tutar sütunu imiş arkadaşlar. Okları kaldır diyelim. Aslında okları kaldır derken bakın yan tarafındaki kulakçığa tıklattığımda okları kaldır diyor. Yani bütün okların hepsini kaldır olmuş oluyor. Etkileyen okları kaldır veya etkilenen okları kaldır diyor. Etkilenen oklara tıklattım. Ben nerede seçiliydi? 20'deyken seçiliydi. 20'deki bütün etkilenen okları kaldırdı. Aynı şekilde tekrar %5'e tıklattım. Bu şekilde tek tek kaldırma işlemini de gerçekleştirebiliriz. Oysa etkilenenleri izle ikisine tıklattığımda okları kaldır dersem ne yapacak? Bütün hepsini kaldıracak arkadaşlar. Peki arkadaşlar formül içeren hücrelere bakalım. Şimdi iskontolu tutarda çift tıklatıyorum. Neymiş? C8 ve I5'miş. Arkadaşlar C8'den veri almış, I5'ten veri almış. Bunları ben böyle tek tek kontrol etmek yerine yine oklar yöntemiyle görebiliyor muyum? Etkileyenleri izle butonuna bastığımda bakın bu sefer de bu hücreyi etkileyen bütün hücreleri bana göstermiş oldu. Ok işaretleri buradan başladığını ve bu hücreye etki yaptığını gösteriyor. Yine buradan başladığını ve bu hücreye etki yaptığını gösteriyor. Çok daha karmaşık bir formülümüz ve çok daha büyük bir tablomuz olduğunda birkaç tane yerden etkilenen ve dolayısıyla birbirine silsile halinde giden oklar da görebilecektik arkadaşlar. Mesela artı stok kısmına bakalım. Artı stokta da bir formülümüz var. Bu hücreyi etkileyenleri izle dediğimde burada da stok miktarından ve 20 değerinden etkileniyormuş. Örnek olsun diye bir de yüzdelik dilimden bakalım isterseniz. Yüzdelik dilimden etkileyenleri izle diyelim. Bu hücreyi etkileyen hücreler iskontolu tutarda hemen solundaki rakam ve en aşağıdaki toplam rakamı yüzdelik dilimdeki bu hücreyi etkiliyormuş arkadaşlar. Bütün okları kaldır diyelim. Arkadaşlar bu da Excel'de anlaşılırlığı çok daha kolaylaştırmak için yapılmış güzel bir özelliktir. Zaman zaman buna başvurmak gerektiği yerler illaki karşınıza çıkacaktır.